Yıllık maaşı, bonservisi, menajerlik, sözleşme süresi ve son maaş bakiyeleri. Şimdi burada hiçbir surette bu tür bir detay bize verilmez. Ben bunu uğraştım ama doğru rakamlar aldığıma inanıyorum ve arkasındayım rakamların. Burada bir şey yaptım. Şimdi muhasebe dışı giderler diye bir şey vardır bizde. Hepiniz bilirsiniz bunu. Muhasebe dışı, neden muhasebe dışı? Muhasebe bizim giderimiz olmadığı için değil. Diyelim ki 3 yıllık mukavele yapmış futbolcu. Bu yılı maliyeti alıyorlar. Diğer 2 yılı muhasebe dışı tutuyorlar. Ya satılırsa diye. Ama sen mukaveleye basıyorsun, taahhüt altına giriyorsun. Bu senin resmen borcundur. Dolayısıyla ben onları da içeri almak suretiyle belirteyim, bir çalışma yaptım. Şimdi bunun karşısında çok değerli arkadaşımız ki futbola çok emek veriyor. Geçen sene baskette çok başarılı işler yapmıştı. Erden Timur dikkat etmiş, benim hesaplara şöyle bir bakmış, bir cevap vermiş. Ben de bulunamadım maalesef veya ilgim olmadı. Sonradan duydum ve üzerine aklı inceledim ben. Şimdi ben size birkaç rakam söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Heyecan yok. O kadar, yani ben fazla akıllı değilimdir ama bunları düşünmeyecek kadar da aptal değilim. Tamam mı canım? Şimdi bu 111 milyon euroya tekabül eder verdiğim rakam. Bugüne kadar Galatasaray Kulübü'nde öyle bir rakam olmamıştır. Zaten bunu sormana gerek yok. Bana sana diyorum ki 1.2 milyar TL dediğim zaman, bugün de 2 milyar 200 TL dediğim zaman bak ne oluyor. Şimdi baktığımız zaman 2017, 2018, 2019, 2020 yıllarının toplamı bizim son yıl yaptığımız giderle eşit. 2 milyar 227 milyar TL. O da TL. Onlar da TL. 4 yıllık parayı biz bir senede harcamışız. Bunun Türkçesi bu. Ben de bu rakamın arkasındayım. Onu da söyleyeyim size. Şimdi onun için biz şey diyoruz filan, yani cevaplar verilirken biraz daha itinalı olsa iyi olur. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bunu her zaman için Erdem Bey'le otur. Bunu neden yaptım? Bu bir yarış değil. Rekabet de değil. Yani bu sene yapılan transfer harcamalarının böylesine devasa gidişinin yanında UEFA'dan açıklanan yeni raporları falan hepiniz takip ediyorsunuzdur muhtemelen.
Biz çok kötü bir yolda gidiyoruz. İşte en son aldığımız futbolcu 15. dakikada takımdan atıldı. Adam zaten yarım yamalak oynuyordu. Maliyeti hemen şuradan söyleyeyim size. O İtalyan futbolcu.
Hayri abi, şu an şampiyona devam ederken aktif bir futbolcumuz hakkında burada konuşmayı ben şahsen doğru bulmuyorum.
Ben onun sorumluluğunu alarak koyuyorum kardeşim, tamam mı?
Hayır, siz sorumluluk alamazsınız.
Orada Sayın Başkan oturuyor. Evet, Nicola'nın bize maliyeti 11 milyon 900 bin euro olarak görünüyor. Şimdi ben bunu ortaya koyuyorum. Özünde şunu söylüyorum. Futbol giderlerimiz bizim mahfımıza, eğer biz kötüye doğru gittiysek, borçlarımızı ödeyemez durumdaysak, bunun en üst kademede duran sebebi profesyonel futbol harcamalarıdır. Bunu iddiayla söylüyorum. Geriye dönük 30 seneye de girerim. Her kim istiyorsa.